Doğu ve Güneydoğu'nun kanaat önderleriyle bir araya gelen AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'ın gündeminde mülteciler vardı.
Bunlar gidecek. Burada kalacak değiller. Yani bunu tabii ki e, biz kendi vatandaşımızın hak ettiği imkanları onlara verecek değiliz. Öyle bir şey de yok. Bu abartılıyor, istismar ediliyor. Ama her şeye rağmen bu süreç başlamıştır. Bir milyon mülteci gidecek noktaya gelmiştir. Çünkü orada evler yapıldı. İdlib'in kuzeyinde evler yapıldı, okullar yapıldı. Adeta bir şehir kuruldu.
Ekonomik sıkıntıları yok sayamayız hatırlatmasında bulunan Yıldırım, bu sıkıntı bütün dünyanın sıkıntısı. Covid on dokuzdan sonra peydah oldu. Bunun da doğal sonucu enflasyon. Enflasyonu kontrol altına alıp taşların yerine oturmasını sağlamamız gerekiyor, vurgusu yaptı.
Hiç enflasyon nedir bilmeyen elli sene, altmış sene ülkelerde on kat enflasyon oldu. Paniklemeye başladılar. Bizim doksanlı yıllardan, yetmişli yıllardan, seksenli yıllardan en, yüksek enflasyon tecrübemiz var. O yüzden biz daha sakin meseleye yaklaşabiliyoruz. Ama onu da düşüreceğiz. Amaç enflasyonu bırakalım kendi haline, ücretleri arttıralım. Bu sürdürülebilir bir yol değil, doğru bir yol değil. Amaç enflasyonu kontrol altına alıp bu şekilde taşların yerine oturmasını sağlamamız gerekiyor.
yirmi sekiz Mayıs seçimlerine göndermede bulunan Binali Yıldırım, sandıktan çıkan sonuçla kimsenin kaybetmeyeceğini, herkesin kazanacağını söyledi.
Oy verdi vermedi diye bir hesap içine asla girmedik. Şimdi de girmeyin. Yani on dördünde Kılıçdaroğlu'na verdik kazanamadı diye de üzülmeyin. yirmi sekizindeki seçimde herkes kazanacak. Türkiye kazanacak, İzmir kazanacak.